Sevgili dostlar, merhaba. Sizi bana, beni size kavuşturan Rabbe hamdolsun. Yine çok hızlı bir hafta geçti. Yine bir hafta sonu ve yine karşınızda Beyaz T V ekranlarında artık hafta sonlarının klasikleşmiş programı Geçmişe Yürüyen Adam'la karşınızda olmaktan büyük mutluluk ve gurur duyuyoruz. Bugün sizlerle Bismillah diyor ve çok hızlı bir biçimde üç numaralı tepeden, İstanbul'un yedi tepeli İstanbul'un üç numaralı tepesinden, yani normalde Beyazıt diye bilinen Theodosius tepesinden, normalde Fatih diye bilinen Havaryun tepesine doğru Philadelphia meydanından geçerek, şu an biz oradayız. Bovis Forumu, Havaryun, neler söylüyorum? Eğer bir zaman makinesi olsaydı ve biz o makineye binmiş olsaydık, şu an bulunmuş olduğumuz yer Laleli değil, Philadelphia meydanı olacaktı. Size göre solda, bana göre sağda Theodosius Forumu, size göre sağda, bana göre solda Havaryun meydanı. Hemen aşağısı Bovis Forumu. Roma'da böyle konuşuyor olacaktık. Ama şu an biz Allah'a hamdolsun Türkiye Cumhuriyeti'nde bulunmaktayız. Geçmişe Yürüyen Adam programında bugün biraz Vezneciler, biraz Vefa, sonra Süleymaniye yolu. İki bölümlük bir program, Süleymaniye'de bitecek olan bir programda size merhaba diyeceğiz. Benim sağımda, sizin solunuzda bir hamam. Patrona Halil Hamamı. Hayır hayır. Lale devrini bin yedi yüz otuzda bitiren Patrona Halil'in hamamı değil burası. Burası Fatih Sultan Mehmet Han'ın evladı ikinci Beyazıt'ın hanımı Ayşe Sultan tarafından Beyazıt Meydanı'na yapılan Beyazıt Külliyesi'ne Eşine bir katkıda bulunmak ya da bir hediye sunmak için eşi Ayşe Sultan tarafından kocasının yaptırdığı külliyeye eklemlenmiş bir bina. Asıl adı Ayşe Sultan Hamamı ya da Beyazıt Külliye Hamamı ama halk arasında Patrona Halil Hamamı. Neden Patrona Halil? Şundan: Osmanlı'da meydan yok. Osmanlı'da kahvehaneler yok. Osmanlı'da cami dışında toplanılacak yerler yok. Bir darbe yapacaksın, darbecilerle toplantı yapman lazım ama dikkat çekmemen lazım. yirmi kişilik bir grup nerede toplanırsa dikkat çekmez. Camide konuşmalar duyulur, meydanda yirmi kişilik yer yok, kahvehane dernek yok, evler almıyor o kadar, evler ufak. Nerede toplanacaksın? Cevap hamamda. Üçüncü Ahmet'i tahtından indiren, Lale devrini bitiren Patrona Halil ayaklanmasının, darbesinin planlandığı yer işte tam olarak burasıdır. O yüzden Ayşe Sultan Hamamı'na Patrona Halil Hamamı deniyor. Yolun diğer tarafına geçtiğimizde ise fotoğraflarla anlatmayacağım için böyle anlatıyorum. Yolun bu tarafında bana göre solda ama size göre sağda bir üniversite binası, Darülfünun Mektebi. bin dokuz yüz otuz üç tarihinde Atatürk'ün emri ile üniversite haline çevrilen bir fakülte. Fakat öncesinde ne? Öncesinde bir hanımın, bir hanımefendinin, bir kadının sarayı Zeynep Sultan Konağı. Zeynep Sultan Mısır Hidivi Kabalalı Mehmet Ali Paşa'nın torunu ve bir paşa ile evlendiriliyor. Paşanın adı Yusuf Kamil Paşa. Yusuf Kamil Paşa çok zengin bir adam. Her yerde malı mülkü var. Zeynep Sultan çok zengin bir kadın. Her yerde malı mülkü var. İkisi evleniyorlar. İki ekstra, iki mega zengin evleniyor. Her şeyleri var. Adaları var, gemileri var, binaları var, sarayları var. Ama çocukları yok. Allah bu çifte çocuk vermemiş. Bu yüzden bu çift bütün elindeki, avucundaki her şeyi çocuklarla alakalı kurumlara vermişler. Mesela Zeynep Sultan'ın Üsküdar Kadıköy arasındaki yazlık sarayı bir doğum evi olarak kullanılıyor. Zeynep Kamil Hastanesi, hatırladık mı? Sultan'ın Zeynep'i, Yusuf Kamil'in Kamil'i, Zeynep Kamil Hastanesi Üsküdar'da. Bu da Zeynep Sultan Sarayı bin dokuz yüz otuz üç tarihinde devlete bağışlanıyor ve Atatürk'ün emri ile üniversite oluyor.
Zeynep Sultan'ın ve Yusuf Kamil Paşa'nın nerede bir mülkü varsa bugün ya bir hastane ya da bir eğitim kurumu, Allah ikisinin de mekanını cennet eylesin. Tam karşımda şanlı Türk bayrağının süslediği, hadi bir dua edelim mi? Allahu Teala ölene kadar bizi, kıyamete kadar bu vatanı şu bayrağın gölgesinden ayırmasın. Bizler son nefesimizi şu bayrağın gölgesinde verelim. O bayrağın ısısı ile ısınalım. Ne kadar da güzel bir bayrak. İşte o bayrağın süslediği Hasan Paşa Konağı da aslında Roma İmparatorluğundan beridir kullanıla gelen darphane diyelim, para basılan depo. Osmanlı zamanı Simkeşhane-i Amire. Daha sonra para ile altınla bakırla alakalı han, şimdi ise bir kafeterya. Sevgili dostlar, birinci fotoğrafta size Hasan Paşa'nın adı yazıyor orada. Hasan Paşa'nın yaptırdığı bir medresenin yüzlerce sene önceki fotoğrafını göstereceğim ve öyle başlayacağız. Ama, ama programa başlamadan, fotoğraf bire başlamadan önce size dünyanın en güzel görüntüsünü göstereyim mi? İçimizi ısıtan, bizim insan olduğumuzu hatırlatan, insana hizmet ama bir de hayvana hizmet. Hayvanlar Allah'ın dilsiz kullarıdır ve hayvanlar insanlara emanettir. Biz dinimize göre böyle biliyor, böyle kabul ediyoruz. Hayvanlar bize emanettir ve bizim atamızın hayvanlar için yaptığı güzel bir şey. Ne o? Hadi gelin ona bakalım.